Mefhar-ı mevcudat Fahri alem Muhammed Mustafa ra salavat. Allah adın zikredelim evvela, vacip oldu cümle işte her kula. Allah adın her kim ol evvel ana, her işi asan eder Allah ana. Allah adı olsa her işin önü, her ki zebter olmaya anın sonu. Her nefeste Allah adın demudam. Allah adıyla olur her iş tamam. Bir kez Allah dese aşk ile lisan, dökülür cümle günah misli hazen. İsmi pakın pak olur zikreyleyen, her murada erişir Allah diyen.
Aşk ile gel imdi Allah diyelim, derd ile gözü yaş ile ah edelim. Ola kim rahmet kıla ol padişah, ol kerim, ol rahim, ol ilah. Birdir ol birliğine şek yokturur. Gerçi yanlış söyleyenler çok durur. Cümle alem yok iken ol var idi, yaratılmıştan gani cebbar idi.
Allah.
Var iken ol yok idi insü melek, arş-ı ferşü ay gün hem nur felek. Sun ile bunları ol var eyledi, birliğine cümle ikrar eyledi. Kudretin izhar edip hem ol celil, birliğine bunları kıldı delil. Ol dedi bir kere var oldu cihan, olma derse mahvolur ol dem hemen. Barine hacet kılavuz sözü çok, birdir Allah, andan artık ilah yok.
Ses kötü gider ileri yapacağım lütfen. Yakın tutarak yap, elin parmağınla yapma, ses kötü gidecek. Aha, öyle.
Haşrede ger denilirse bu kelam, pes Muhammed'dir bu varlığına sebep. Sıdık ile anın rızasın kıl talep. Ey azizler, işte başlarız söze, bir vasiyet kılarız illa size. Ol vasiyet kim derim her kim tuta, mis gibi kokusu canlarda tüte. Hak Teala rahmet eyleye ana, kim beni ol bir dua ile ana, her ki diler bu duada buluna. Fatiha ihsan ede Süleyman kuluna. Mevlidin müellifi merhum Süleyman Çelebi Hazretleri'nin ruhu için bu hayır merasiminin, Mevlidin okunmasına vesile olan merhum Muhsin Bulut kardeşimizin cümle geçmişlerin ruhu için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha.